Dostlar merhabalar. Bugünkü yeni videomuzda Fenerbahçe'de bitmeyen bir şarkı, dinmeyen bir hasretten, Fenerbahçe'nin sol bek özleminden bahsedeceğiz. Biliyorsunuz son 4-5 yıldır Fenerbahçe'de çok önemli bir sol bek problemi var. Belki bu yüzdendir ki Fenerbahçe yönetimi bu sene işi sıkı tutup çok hızlı bir şekilde sol bek alternatifleriyle anlaşma yolunda gidiyor. Bugün Fenerbahçe'nin gündeminde olan, öne çıkan 3 önemli ismi, Inter forması giyen Asamoah'ı, Beşiktaş forması giyen eski Fenerbahçeli Caner Erkin'i ve adı Fenerbahçe ile anılan Trabzonspor'un sol beki Filip Novak'ı beraber tek tek karşılaştıracağız. Oyuncu profillerini beraberce konuşacağız ve sonrasında kendimize şu soruyu soracağız. Fenerbahçe futbol yönetimini biz yapıyor olsaydık bu üç oyuncudan hangisini alırdık? Hazırsanız başlayalım. 1988 Gana doğumlu Asamoah futbolu ülkesinin Deportivo takımında başlıyor. Profesyonel kariyerindeki ilk sıçramayı da 2007 yılında İsviçre'nin Bellinzona takımına transfer olarak gerçekleştiriyor. İsviçre'de bir sene futbol oynadıktan sonra İtalyan scoutların dikkatini çekiyor. Öncelikle Torino'ya transfer oluyor 2008 yılında ve hemen arkasında 2008 yılının yaz döneminde Udinese'ye kiralanıyor. Udinese'de yaklaşık 4 sene forma giyiyor Asamoah. Oyuncunun parladığı ve öne çıktığı aslında takım Udinese. Burada 4 sene içerisinde önemli başarılar elde ediyor. Özellikle merkez orta sahada gösterdiği performansla İtalya'nın önemli kulüplerin radarına giriyor. Öncelikle oyuncu bir merkez orta saha oyuncusu. Bu çok net söylemek lazım. Gana'da da İtalya'da birçok maçta Udinese formasıyla merkez orta sahada görev yapıyor. Sonrasında oyuncu sol bek pozisyonuna evriliyor. Orada kullanılmaya başlanıyor. 2012 yılında 1 milyon euroya geldiği Udinese'den 18 milyon euro gibi önemli bir rakamla Juventus'a transfer oluyor. İşler aslında başında istediği gibi gidiyor olmasına rağmen Juventus'un Brezilyalı sol bek Alex Sandro'yu transfer etmesiyle Asamoah için aslında problemli günler başlıyor. Juventus'ta asla takımın direkt oyuncusu, direkt alternatifi olamıyor. Peki Asamoah nasıl bir sol bek? Bir kere Asamoah top kullanma becerisi fena olmayan, oyun içinde devamlılığı yüksek, birebirlerde etkili ve enerjik bir Sol bek görüntüsü çiziyor. Bu açıdan bakıldığı zaman eğer bu özelliklerini Fenerbahçe'de ya da herhangi bir takımda kullanması durumunda hakikaten pozitif fark yaratabilecek bir oyuncu. Fakat çok temel bazı problemleri ve defoları var. Bir kere oyuncu 2014'ten beri düzenli forma şansı bulamıyor. Bu çok önemli bir eksiklik ve ben bugüne kadar Fenerbahçe'nin özellikle yaptığı hatalı transferlere baktığımda oynamayan, düzenli forma bulamayan, devamlılığını kaybetmiş oyuncuların bir sene toparlanamadığını görüyorum. O yüzden bu açıdan çok önemli bir kumar olduğunu söylemek çok yanlış olmaz. Ayrıca oyuncu toplamda kariyerinde 343 maçta forma giymiş. Şimdi rakamlara baktığım zaman 343 maçta 13 gol, 33 asistlik bir performans göstermiş ki bu bir sol bek için ve biraz sonra aslında konuşacağımız diğer sol beklere göre hakikaten oldukça düşük gol ve asist istatistiği ürettiğini gösteriyor. Tabii İtalya Ligi'nde oynuyor olması ve sürekli forma giyemiyor olması da bunu etkiliyordur. Ancak bu açıdan bakıldığında hakikaten yani ofansif katkısı, ofansif becerisi takıma çok net olarak göremediğimiz bir oyuncu. Özellikleri dışında çok önemli riskleri, çok önemli defoları da kendi içinde barındırdığını düşünüyorum. Öncelikle oyuncu uzun yıllar boyunca 2014 yılından beri oynama devamlılığını kaybetmiş bir oyuncu ve bu açıdan özellikle oynama devamlılığını kaybetmiş oyuncuların çok kolay toparlanamadığını, özellikle yaşı 30'un üzerinden oyuncuların çok kolay toparlanamadığını biliyoruz. En son Slimani örneğinde bunu çok net yaşadık. Düzenli oynayamayan oyuncunun oyun devamlılığını sağlaması ve takıma katkı vermesi ciddi bir zaman alıyor. Asamoah da aslına bakarsanız böyle bir problem yaşıyor. Onun dışında oyuncunun karakteriyle ilgili temel sıkıntılar var. Özellikle İtalya'da en verimli olduğu zamanlarda forma giyemediği zaman oyuncunun formayı alma kararlılığının düşük olduğu, oyun içerisinde isyan eden, futbol kariyerinde isyan eden, kariyer planlamasını doğru yapabilen bir oyuncu olmadığını görüyoruz. Yani oyuncu Juventus'ta kadroya alınamadığı zamanlarda takımdan ayrılmaya karar verirken ertesi gün teknik direktörün yaptığı bir açıklama sonrasında Juventus'ta savaşmaya hazırım diyebilecek kadar kanaatkar bir oyuncu. Bu yüzden Fenerbahçe veya herhangi bir takımda genelde uysal profiliyle ve sessiz kalan yapısıyla sıkıntı yaşayabileceğini kendi adıma düşünüyorum. Ancak tabii ki özellikle yetenekleri açısından ve birçok farklı pozisyonda oynayabilme becerisi açısından önemli bir alternatif olduğunu kabul etmek gerekir Asamoah'ın.
Adı Fenerbahçe ile anılan bir diğer sol bek alternatifi aslında hepimizin tanıdığı, ligimize hiç yabancı olmayan Trabzonspor'da forma giyen Filip Novak. 29 yaşındaki Çekya doğumlu oyuncu hakikaten Trabzonspor'a geldiği günden beri Türkiye Ligi'nde önemli ve pozitif farklar yaratmış. Ligin en değerli sol beklerinden bir tanesi. Filip Novak 2007 yılında ülkesinin yani Çekoslovakya'nın Zlin takımında futbola başlıyor. Ama gerçek patlamayı 2011 yılında yine ülkesinin Jablonec takımında yapıyor. O sezon 29 maçta savunma oyuncusu olmasına rağmen 29 maçta 11 gol üreterek ülkesinin bir sezonda en çok gol atan savunma oyuncusu oluyor ki Novak'ın bu özelliğini, yani golcü sol bek veya golcü savunma oyuncusu olma özelliğini tüm kariyeri boyunca istatistiklere yansıdığında söylemek gerekiyor. Oyuncu Trabzonspor'a geldiğinde açıkçası Trabzon kamuoyunun da Trabzon taraftarının da oyuncuyu çok tanıdığını, çok büyük beklentileri olduğunu söylemek çok kolay değil. Fakat hem Trabzonspor'da hem de kariyeri boyunca Filip Novak önemli skor opsiyonlarından birisi oluyor takımların. Novak 373 karşılaşmada 55 gol 23 asistlik çok önemli bir skor üretimi gerçekleştiriyor. Burada özellikle dikkat etmek istediğim veya dikkatinizi çekmek istediğim nokta şu. 373 maçta 55 gol atıyor. Yani bir sol bek olarak oyuncunun gol oranı, gol sayısı asist sayısından çok çok daha fazla. Novak oyun devamlılığı, pozisyon sadakati çok kuvvetli olan bir oyuncu. Fakat özellikle büyük takımların beklediği, sol bek ya da kanat beklerinden beklediği asist üretimi çok yüksek olan bir oyuncu değil. Yani takımın ofansif çeşitliliğine, enerjisiyle katkı veren, koşularıyla katkı veren bir oyuncu olmasına rağmen o pozisyondan beklenen asist üretimi ne yazık ki kariyeri boyunca yapamamış. Ancak oyuncu golcü bir oyuncu. Özellikle bitiriciliği ve duran toplarda doğru pozisyon almasıyla gittiği her takımda önemli sayıda gol atabilmiş bu oyuncu. Oyuncu bu sene Trabzonspor'da mukavelesi biteceği için boşa çıkıyor ve hakikaten Fenerbahçe'nin de Filip Novak'la ilgili tasarrufu olduğu konuşuluyor. Asamoah'tan sonra Filip Novak da Fenerbahçe için ciddi bir opsiyon olabilir diye düşünüyorum. Arkadaşlar Caner Erkin de Asamoah gibi 30-31 yaşını bulmuş bir oyuncu. 2004 yılında kendisini zaten Vestel Manisa Spor'la Türk futbolu tanıdı. Futbola başladığı veya o dönemlerde oynadığı pozisyon daha çok sol ön oyuncusuydu. Ve sol ön oyununu açıkçası Türkiye'de iyi oynayan oyunculardan bir tanesiydi. Fakat özellikle 2000'li yılların başı itibariyle dünyada futbol değişmeye başladı. Daha çok 4-3-3 oynanmaya başladı ve bu noktada üçlünün sağ ve sol kanat oyuncuları içeri kat eden, ters ayaklı, bitirici oyunculardan tercih edilmeye başlandığı için Caner Erkin de özellikle CSKA Moskova'ya transferinden sonra sol ön oyuncusu olmaktan daha çok sol bek olarak kullanılmaya başlandı. Galatasaray'da kiralık olarak oynadığı bir senede birçok maçta kendisini sol bek gördük. Fenerbahçe'ye transfer olduktan sonra da hem Aykut Kocaman hem de sonrasında ondan en büyük verimi almış olan Ersun Yanal oyuncuyu sol bek olarak kullandı ve ofansif genlere sahip önemli bir sol bek olduğunu söylemek mümkün. Caner'in istatistiklerine baktığımız zaman arkadaşlar 326 maçta 24 gol 77 asist gibi inanılmaz bir ofansif katkı verdiğini görüyoruz. Yani nereden bakarsak bakalım Caner Erkin oynadığı her 3 karşılaşmadan bir tanesinde direkt olarak skora pozitif katkı yapmış bu oyuncu. Caner Erkin enteresan bir sol bek. Yani bir kere top kullanma becerisi çok yüksek. Takımın gizli oyun kurucusu pozisyonunda oynayabiliyor. Duran topları çok etkili kullanıyor. Sürekli öne bindirme yapabilen, hem çizgi hem de içeri kat ederek oynayabilen, net şutlara sahip bir oyuncu, iyi top kesebilen bir oyuncu ve bu açıdan bakıldığı zaman da özellikle Asamoah ve Novak'a göre asist katkısı çok fazla olan bir oyuncu. Peki Caner Erkin'in problemleri ne? Bir kere Caner Erkin'in en büyük problemi öfke kontrolü arkadaşlar. Bunu hepimiz biliyoruz. Oyun içerisinde sürekli kendini kaybediyor, rakiple ve hakemle çok fazla didişebiliyor ve bu onun saha içi performansını ve soğukkanlılığını ortadan kaldırıyor. Ayrıca Fenerbahçe ile Beşiktaş'a transferinden sonra Fenerbahçe taraftarıyla yaşadığı problemler, yaşadığı polemikler, camia ile yaşadığı problemler oyuncuyu özellikle Fenerbahçe taraftarı nezdinde çok istenen bir oyuncu olmaktan açıkçası çıkartıyor gibi gözüküyor. Gündemdeki 3 opsiyona baktığımız zaman yani Asamoah, Novak ve Caner Erkin'i karşılaştırdığımızda Asamoah'ın yaşının 31-32'lere geldiğini, özellikle son 4-5 senedir ciddi bir devamlılık problemi olduğunu, Oyuncunun bireysel yapısından kaynaklı yüksek devamlılığı, enerjisi ve birebirlerde etkili olmasına rağmen karakter olarak çok savaşmayı tercih eden bir oyuncu olmadığını söyledik. Ve hem gol hem asist üretimi açısından hem Novak'ın hem de Caner'in gerisinde kaldığını söylemek çok yanlış olmaz. Novak önemli bir sol bek, golcü bir sol bek. Fakat onun da çok temel bir problemi özellikle asist üretiminde takımın hücum zenginliğine katkı vermesi açısından asist üretiminde çok geride kaldığını, daha çok golcü bir stoper olduğunu, attığı gollerin önemli bir kısmında duran toplarda doğru pozisyon almaktan kaynaklı olduğunu söyleyebiliriz. Caner Erkin bu ikisine göre çok daha ofansif, çok daha yaratıcı, çok daha oyun kurabilen bir sol bek olarak öne çıkıyor. Yaş itibariyle 3 oyuncunun da yaşları birbirine yakın. Yani 30'ların hemen başında olan oyuncular ve üçü de şu an itibariyle hakikaten hem maaş olarak hem de pozisyon olarak Fenerbahçe'nin ihtiyaçlarını karşılayabileceğini söyleyebiliriz. Ben kişisel olarak yani bu üç oyuncuya baktığım zaman eğer Fenerbahçe Hasan Ali'yi tutacaksa ve tek bir sol bek alma durumunda olacaksa benim ilk tercihim Caner Erkin olur. Öncelikle bu videoları takip eden, beğenen, kanalıma abone olan herkese çok teşekkür ederim. Eğer Fenerbahçe videolarımın devamını gelmesini istiyorsanız hepinizin desteğini bekliyorum. Lütfen bir like atarak ya da kanalıma abone olarak beğenilerinizi, desteklerinizi gösterin. Hepinizi çok seviyorum. Allah'a emanet olun.